Ben Mert, bugün sizlerle birlikte yeni yapmış olduğum bir şak troll şeyini göstereceğim arkadaşlar. Buna her şey şey diyorum. Zaten iki üç kere zaten hatta üç dört tane video durdurdum çünkü yanlış yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ben masa üstünde öğeleri gizledim, yani normal açıyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar e, adamı trolleyeceğiz bunlarla mesela atıyorum tanıtıyorum sadece. Dosyalar kontrol ediliyor. Tamam. Tamam. Program bilgisayar oyunu kontrol ediliyor. Tamam. Uyumlu yüklemesini yüklenmesini istiyor musunuz? Evet. Dosyalar hackleniyor. Kapat. Zaten adam burada kapatmaya basar da ben elim alışmış. Kapatamazsın. Tamam. Hiç uğraşmam. I P adresi bulunuyor. Bilgisayar I P tespit edildi. Modem I P tespit edildi. Video satılıyor derken arkadaşlar diğer videoda tamama basınca direkt şakala şaka, sonra da M T S Gaming tarafından şakalandığınız yazıyor. Ee, sonra da kanala abone ol yazıyor. Ben bunu fazlalaştırdım arkadaşlar. DDoS atılıyor. Böyle basıyorum basıyorum kapanmıyor. Bunun için hızlı basmak gerekiyor. Şimdi şakala şaka yazdı. M T S Gaming tarafından şakalandınız. Tamam. Kanala abone ol diyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hmm, abone olmayı unutmayın. Bunun yapılışını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl yapıldığını gösteririm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize